Benim sesimi duyuyor musun?
Yanına gelince daha çok duyuyorum.
Burası neresi?
Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun peki? Bu ne? Kurtulduk. Gel. Bak ne diyor? That thing doesn't want use the escape. He.
Neredesin?
Herhalde merdiven düzelteceğiz.
Ne?
Merdiveni bir yere koyacağız, çıkacağız galiba.
İleride bir şey var.
Veya merdiven yapacağız, bir şey yapacağız sonra. Dur. Aha.
Dikkatli ol.
Siyah bir şey var orada.
Treat me like white tees.
<laughs> Ha, bu ne? Burası neresi?
Karanlık.
Aa bak kapı. Bak bu burası.
Her şeyi ben buldum.
Git bakayım önüne. Mal mısın sen? <laughs> Mal mısın sen? Lan, aa! Aha.
Bekle, yoruldum ben.
Ha ben geçtim.
Beni almadın. Beni almadın.
Geçide girdim. <laughs> Ne yapıyorsun?
Aptal kardeşim.
Oguz. Mek. Hadi gel. Bu ne?
Ben de seninkine bakacağım.
Check everyone ID, don't trust them mi?
Herkese güvenme. Sen canavar mısın?
Oğlum sen... Oğlum neyse. Taştın.
<laughs> Bir şeyler salladım.
Ya adamdaki bala bak. Neyse ben basacağım. Ben basacağım. Kaçıncı kata gidiyoruz? İkinci kat mı? Ben birinci kata girmek istiyorum. Lan. Oğlum ikinci kata çıkmıyoruz mu?
Asansör Asansör.
Biz niye aşağı iniyoruz? Aa! Bir şey var lan.
Ne?
Açma. <laughs> Anahtar. Tamamlanıyor anahtarlar, gel. Herhalde. Bir diğerine de koymaya çalış.
Bende bir tane var.
Şu elektriği gitmesin.
Bendeki anahtar nereye gitti? Bir tane daha anahtar ihtiyacım
Buraya. Ha, son bir anahtar. Gel şuraya, el feneri var. Aa sana geliyor, sana geliyor. <laughs> Anahtar alıyorum. Allah arkadaş. Dur. Hemen şunu anahtar alıp defolup gidelim. Aha. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım.
var. Ben buraya...
Ben korktum. <laughs> Bence de.
Ah!
<laughs>
Mis gibi olacak.
Aşağı ineceğiz herhalde.
Neredesin?
Gel.
Bir şey görürsem ben.
Amına koyayım. Amına koyayım. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Öldüm öldüm. Diye bir ses gelirse çok kötü şeyler olur.
Tamam.
Ya excuse me diye.
Benim bakmadığım yerleri sen bak. Ben sağa bakıyorsam sen. Aha burada burada.
Lan burada yeri buldum. Yeri buldum. Yeri buldum. Girdim ben. Oğuz gelmen lazım. Oğuz gelmen lazım. Burası.
Bekle gideceğim.
Buldum buldum, yeri buldum.
Bekle gidecek. Önümde.
<laughs> Senin gelmen lazım Oğuz, ben yeri buldum.
Neredesin?
Biliyorsun değil mi nerede olduğumu? Gel. Oh. Yeah. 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 Diyorum, hazır mısın?
5 saniye var. Bak şuradaki yazıya dikkat et.
Şimdi bu ne? Stay in light.
Karanlıktan
Işıkta kal. Dur. Geri gel. Girelim.
ışıklara gideceğiz galiba, kenardaki ışıklara gideceğiz galiba.
Tam gidek. Allah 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 Allah. Aa bak.
Şuralara bak.
Gülümseyen yüz. Gelsene bir. Lan niye kapıyı kapatıyorsun? C'yi gösteririm. Aptal. Ya kapıyı kapatsaydım ve asla dönmeseydik buraya. Bu ne?
Ne?
Station, istasyon, fun, eğlence. Eğlenceye ne dersin? Aa geliyor.
Geliyor.
Soldan gideceğiz, soldan. Sol, sol, sol. Bitti mi şimdi? 3 tane vardı. Yok. Ama hepsinde 3 tane var. Gel. O zaman 9 tane yapacağız.
Bayağı vardı.
Gel. Ya gelsene.
Neredesin?
Sen neredesin? Sen nereye gittin?
Ben o duvarın etrafından
Heh. Partili.
ne diyorum bunu?
Ha, sen yaptın mı bir tane daha?
Evet.
Bu ne? Açılmıyor. Bir daha kaşındı.
Kapıyı açıp kaçarım.
Bir daha kaşındı.
Aha bir şey var. Kur'an-ı Kerim yaratan kız. İşte burada yeni belgesel.
Sen bekle o zaman gidelim.
Aa, elektrik var, dikkat et. Oğlum kim?
Burada mı?